Herkese selamlar. 11-17 Eylül haftalık burç yorumuna hoş geldiniz. Ve dolayısıyla Koç burcundan başlıyoruz. Sevgili Koç burçları, özellikle çarşamba gününe dikkat etmeniz gerekiyor. Ne de olsa Merkür Retrosu var ama 15 Eylül'den itibaren rahatlayacaksınız. Nefes alın. Zaten 15 Eylül'de bir yeni ay var, sizi iyileştirecek ama çarşamba günü aile içindeki bir takım sırlar ortaya çıkabilir ve iş yerinizde yeni insanlar dahil olabilir. Sevgili boğa burçları, kazanmak için bu kadar yorulmanıza gerek yok. Sizi ikna etmek ne kadar zor diye böyle tatlı bir eleştiriyle geliyorum ve dolayısıyla 15 Eylül'de yeni aydan itibaren gökyüzü sizi biraz daha sarıp sarmalamak istiyor. Özellikle çocuklar, anneyseniz, çocuklar, çocukların hayatı, çocukların düzeni ve o kaygılandığınız konular tamamen çözülecek. Eğer yalnız bir boğa burcuysanız biraz onu bir sonraki haftalarda anlatacağım. İkili ilişkilerle ilgili düzlüğe çıkmanıza biraz daha zaman var. O yüzden de kişisel bakımınız için en doğru hafta bu cumartesi. Çünkü biraz cumartesi kendinizi de yorgun hissedeceksiniz. Ne de olsa bizim cumartesi günü Mars-Satürn kare açımız var. Yani onlar bir 45'lik yapacaklar. Biraz sizi yorabilir. Ve geldik ikizler burçlarına. İletişim gezegeni 15 Eylül'de geri gitmesi bitiyorsa, içinde bir yeni ay gizleniyorsa ve dolayısıyla ikizler burcunun kanını canını tazeleyecekse ve özel hayatıyla ilgili de güzel tatlı planlar yapacaksa o zaman ikizler burçları için 11-17 Eylül haftasını biraz daha tatlı ve güzel geçeceğini, keyifli geçeceğine inanıyoruz. Ama tabii ki biz çarşamba gününe yine ikizler burcuna da tavsiyede bulunuyoruz ve diyoruz ki sevgili ikizler burçları, çarşamba günü Güneş ay düğümleriyle 120'lik yapıyor. Biraz böyle geçmişi hatırlatmak istiyor. O yüzden de biraz buralarda duygusallaşabilirsiniz. Dikkat diyoruz. Ve geldim yengeç burçlarına. Evcimen olmayan yengeçler bu 11-17 Eylül haftasında 2023 tarihleri arasındaki 11-17 Eylül haftasında biraz evcimen geçirebilirler. Bu aralar biraz iklimdir, havadır, değişimdir derken ki yeni ayla birlikte biraz üst solunum yolu hassasiyeti, en önemlisi ise de ailede angarya iş, yani işte götürülecek, ödenecek, evrak alınacak, bozulan derken bir koşturma hali bir olabilir. Ve dolayısıyla da pazar günü bile dinlenmeyecek olabilir sevgili yengeç burçları ve ev halleri gündemde. Ve geldik aslan burçlarına. Aslan burçları için aslında Venüs'ün toparlanması ve kendini iyi hissetme döngüsü başlıyor. Ama tabii ki çarşamba günkü gökyüzü konumu ve cumartesi günkü gökyüzü konumu biraz aslan burçlarında yorabilir. Özellikle cumartesi büyük planlarınız varsa, örneğin gideceğiniz bir organizasyon veya katılacağınız bir doğum günü varsa aman sevgili aslanlar, 11-17 Eylül 2023 tarihleri arasındaki cumartesi günü konuşacağınıza dikkat edin. Gerisini zaten çözersiniz diyor ve Başak Burçları'nın yeni ayı gerçekten sağlık, Bu hava koşulları, kendini yorgun hissetme, ondan sonra yönetici gezegeninin geri gitme hali, kafasının karışıklığı hepsi bitecek. Gözünüz aydın diyoruz. Çarşambaya özen gösteriyorsunuz. Özellikle ani harcamalar ve teknoloji konusunda son sınavlardasınız. Ve geldik terazi burçlarına. Burcunuz terazi ise, ay burcunuz terazi ise çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz kişileri kırdığınızı ya da zorladığınızı veya yorduğunuzu düşünebilirsiniz bu süreçte ve biraz da kendinize haksızlık yaptığınızı düşünebilirsiniz. Heyecanlısınız ve kontrolcüsünüz ama bunu cumartesi günü özellikle daha çok yönetmelisiniz. Çünkü 11-17 Eylül haftasında gelecek cumartesi günü birazcık hepimizi zorlayan, sizi iki kere biraz böyle köşeye sıkıştıran bir gün olabilir. Ani telefon kavgaları, gerginlikler, küstüme gerek yok. Çünkü Merkür Retrosu bitiyor. İletişim artık düzelecek. Sizin alınganlığınızı biraz kenara bırakmanız gerekebilir ve akrep burçları. Hırslı mıyız, güçlü müyüz? Hayır değiliz, öyle hissetmiyorsunuz. Gökyüzü 28 Ekim 2023'e hazırlanıyor ve tutulmaya doğru gidecek ve bu da otomatikman sizde ben 24 Temmuz'dan bu yana nelerle uğraştım, özellikle işinizle, paranızla ilgili neden olmadı gibi sorular soruyor olabilirsiniz. Gitsem mi, kalsam mı gibi kafanız karışabilir. 11-17 Eylül tarihleri arasında iş değiştirmek veya yöneticiyle konuşmak için doğru bir tarih değil. Akrep burçları bu hafta iş konuşmak, yöneticiyle bazı şeyleri irdelemek doğru değil der ve yay burçlarına geliriz. Yay burçları gerçekten bu aralar çok derli toplu hareket ediyorlar. Neşeliler, keyifleri yerinde ama çarşamba ve cumartesi günü gökyüzü olaylarında yakın arkadaşlıklar, dostluklarda bir takım bencilliklere maruz kalabilirler. Ve özellikle cumartesi günü birileri için bir takım planlarınızı iptal ederseniz, iptal ettiğinizde pişman olabilirsiniz. Bunu bugünden öğrendiniz. Bilginiz olsun sevgili yaylar. Ve geldik oğlak burçlarına. Oğlaklar kendilerine olabildiğince nadasaya çekmişlerdi, dinleniyorlardı. Toprak burcunda Merkür gerilemesi 15 Eylül'e kadar devam edene dekti. 15 Eylül'den itibaren oğlakların hayatında telefon trafiği, koşturma, yoğunluk artacak. Ben oğlak burcuyum, çocuğu okula götüreceğim, sonra da eve gelip oturacağım diyorsanız yanılıyorsunuz. Sizin de telefonunuz durmayacak. Tempolu bir haftaya hoş geldiniz sevgili oğlak burçları ve kova burçları. Gökyüzü biraz böyle gezegenler topraktı, retroydu, sıkışmaydı derken hava burçlarına pek de meydan bırakmadılar. Ve dolayısıyla hava burçları şu aralar ikizler, terazi, kovada olmak üzere sıkışıklardı ki kovada aynı sıkışıklığı hissediyor. Özellikle banka, ödeme, kredi, aile bu konularda yorgunlar. Fakat 15 Eylül'den sonra gökyüzü rotasını değiştiriyor. Sizin de havanız değişiyor ve en önemlisi kısa seyahatler sizi bekliyor olabilir. İşle de ilgili ani bir seyahat karşınıza çıkabilir. Hadi bakalım havanız değişecek deriz. Siz de hareketi seven bir burçsunuz.
Ve balık burçları. Balık burçlarına zaten baskı yapan bu Merkür Retrosu karşıt burcunuzda güneşinizi hırpaladığını göz önünde bulundurursak küçük kazalar, işte düşmeler, ayak hassasiyeti bunları tamamen bitiriyorsunuz. Eğer çocuğunuzun okulunu değiştiremediyseniz veya okulla ilgili bir konunuz varsa 15 Eylül haftası günü itibariyle gökyüzü sizi destekliyor. Fakat cumartesine size de özellikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve herkesi bu cumartesine kurguladığım gibi tıpkı balıklar sizi de kurguluyorum. Çünkü orada bizim Mars'ımızla Satürn'ümüz biraz didişecek. Bu da biraz böyle ani çıkışları söz konusu olabilir. Eğer evli bir balık burcuysanız eşinizin ailesine biraz böyle ters çıkabilirsiniz. Genelde huyunuz değildir ama konuşunca sert konuşuyorsunuz. Cumartesine dikkat edin. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyorum.